Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün The Long Dark oynayacağız. Wintermute. Galiba öyle okunuyor. Neyse işte. Onun birinci bölümüyle başlıyoruz. Hikaye modunda galiba ilk bölüm bu diyebiliyorum. Şöyle bölüm 1 deyip başlatıyoruz.
Now the pale morning to me.
İnşallah bugün başlayacak. 10 dakikadır giriş videosu izliyorum. Hadi yavrum, hadi ayı. Yürü amına kodumun ayısı. Ne oluyor ya?
Astrid?
Astrid. Ay, elime demir parçası girmiş. Uy. Ananı.
Oh!
Ah.
Astrid!
Astrid neredesin oğlum? Bu ne ya? Kaza geçirmişiz galiba. 12 saat önce. Tavşan hangarı. Burada takılıyoruz, kart oynuyoruz, içiyoruz.
Feels like another record cold snap.
Görünüşe bakılırsa yolumuzda rekor derecede ani soğuk hava var diyor.
I better get a fire going.
Ateş yakacağız. Şimdi arkadaşlar ateş nasıl yakılır? Hemen gösteriyorum size. Tutuşturucu yok, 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 hiçbir şey yok. Neyle yakacağım ama? Dur bakayım. Şuradan toplayacağız tabi. Tamam artık yakalım da. Ateş yak. Heh. Ateş yakmayı öğretecektim. Ben kendim öğrendim ama. Ateşi yaktıktan sonra en önemli şey nedir biliyor musun? İlk götünüzü ısıtıyorsunuz. Eğer üşüdüyseniz. Şurada uçağımız var. Merhaba uçak. Başka ne yapıyoruz? Şimdi her şeyi araştırdık mı? Bu oyunda her şeyi araştırmak lazım ya. Biri bizi arıyor. Alo. Aa, hikaye moduna geçti.
Jackrabbit Remote Transport, Mackenzie speaking.
I know. And I wouldn't be here if it weren't
Ne önemli meselem var ama.
Well, what?
to get to someone who is.
Hasta olan birine yetişmem gerek diyor.
Right.
Gideriz.
So you're...
Bu herhalde eskiden sikiştiğimiz biri.
I thought that Astrid was getting You walked in here after years.
Bana anlatmıyor ya ne olduğunu. Beni götür diyor sadece. Seni bir sikerim uçakta görürsün.
I think. Let me show
Yanımızda ne götüreceğiz? Bu ne? İlk yardım kiti önemli.
the down, so we're covered.
Evet. Çıktık yola.
Our ring.
Ben dedim bu eski çaktığımız diye de evlenmişiz bununla ya.
I wear mine too.
Oğlum o zaman niye ayrıldınız?
For a second, something's wrong.
Power's gone. Whole electrical system is fried.
Boku yedik, elektrik gitti.
Shit.
Başta gösterdiği yere geldik. Demek ki buraya uçakla düşmüşüz. Evet. Kısım 2 kaza. Kan kaybını halletmemiz lazım. Kan kaybımız var. Yatağımız var. Bir ateş yak diyor. Şimdi biz burada dururken size bir hikaye anlatayım. Bir gün bir amca ormana gider avlanmaya. Çalıların arasında bir kıpırdama görür. Çıkarır tüfeğini, bir tane ateş eder oraya. Ah diye bir ses gelir oradan. Bu da onu deyince oh der. Bu kadar yani. Bu karakter niye yerinde duramıyor ya? Tamam yeter bu kadar ısınma ya. Canım darlandı. Hadi gidelim. Kaza yaptığımız yere gitmemiz lazım. Şuradan şöyle gidelim de bu karakter sağ sol yapıyor. Buradan düşersek ölürüz büyük ihtimal.
Oğlum dur. Geldik geldik, bir şey yok. İyisin. Şimdi nereden tırmanacağız? Heh. Hadi bak. Hadi oğlum. Üh. Bu ne ya? Susuzluktan ölüyoruz, açlıktan ölüyoruz. Bu adamın yürüyecek hali yok ya. Yemek bulmamız lazım. Gidiyoruz bir yerlere doğru ama nereye gidiyoruz ben de bilmiyorum.
Girl.
Ha, uçağı bulduk. Uçan ne olmuş oğlum?
That almost I've been looking for you.
Ah, parkam da burada. O gazoz. Çabuk çabuk çabuk. Yemek yemek. Oh, biraz su. Astrid'in sırt çantası. Oh, eldiven meldiven her şey çıktı. Gıda. Yiyelim bir çikolata. Tamam.
Astrid's back.
Bu kutu için yollara çıktık. Bu kutunun ben amına koyayım, bir de şifre koymuş.
Case, Astrid was ready to die for it.
Astrid geri zekalı oğlum, boş versen iyi ki ayrıldın ondan.
Die for it.
O uyku tulumu. Benim kalbim sıkışıyor, bir şeyler oluyor ya. Antibiyotik ver bakayım. Kendime geleyim. Hiçbir işe yaramadı diyor. Ağrı kesici al. Come on, come on. Hadi yavrum. Ben bir uyuyabilir miyim? Bu kalbim geçmiyor ya. 2 saat bir uyu, kendimize gelelim ya. Evet, gidiyoruz.
And in a hurry.
Ha. Bu tarafı doğru gitmiş diyor. Bakalım ne tarafa gitmiş. Şöyle Astrid'i arıyoruz yani. İşimiz bu. Karının peşine düştük. Sikeyim karıyı ya. O ne lan? Bir şeyler var orada. Tavşan mı o? Küçük taşlar bul ve kullan diyor. Biraz yaklaşalım. Salak kalmış burada. Üh! Ha, vurmadı. Durun lan. Aha. Üh! Aha. Çok masum bakıyorsun ama seni yemek zorundayım, üzgünüm. Kırt. Şimdi bir yerde ateş yakmamız lazım.
Where did you go?
Astrid nereye gittin Astrid? Oğlum kurt var şurada ya.
Someone's been here recently.
Astrid diyor burada olabilir diyor. Biri ateş yakmış çünkü. Olabilir kral yani. Pişir. Ha, 19 dakika 2 saat tamam. Hadi ya, öldük açlıktan arkadaş. Heh. Oh. Şu suyumu da içtim mi yatacağım. 4 saat uyuyalım bakalım. Hani ne oldu, sabah oldu mu? Daha var ya. 2 saat daha uyu. Şurada kurtumuz var. Şuna bir tane. Siktir. Hadi lan. Oğlum. Siktir git lan. Git. Yürü lan. Ananı avradın. Lan korktum, bana geliyor dedim ya. Eti var. Postu var. Topla. Soğuktan donuyoruz. Ateş yakmamız lazım. Şöyle aşağı doğru gitsek. Mağara bir şey var mı? Şurada bir ateş yakalım hızlı. Hadi oğlum, hadi oğlum.
Geyik eti yiyelim. Telsiz kulesini gördük. Tamam. Evet, telsiz kulesi bu tarafta diyor. Tamam, gidelim bakalım. Merhabalar. Ne yapıyoruz burada? Kasaba mı bu?
A town.
Aa, kasaba bulduk.
Find help.
Tamam. Bu ne oğlum? Ya yapmayın ya. Bakayım ne var içinde. Ağrı kesici. Şöyle yavaş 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 sakin ol. Geldik kasabaya. Hello. Ananı avradım. Bak kurtlar var ya. Burada terk edilmiş galiba. Aha. Bacası tüten bir ev var.
This whole area looks like it's been abandoned.
Hemen gidelim. Koş koş koş. Kan var. Oo. Kan işi biraz sıkıntı ama yapacak bir şey yok. Girelim bakalım. Selamun aleyküm. Merhaba teyze. Oğlum. Lan dur. Ne yapıyorsun teyze ya? Teyze taşaklı ya.
Are you here?
Seni sikmeye geldim. Yardım lazım, geldik işte.
I haven't seen her.
Oğlum zaten görmüyorsun.
That guy.
Nasıl göreceksin?
Covered.
Evet, görmüyorsun. Götünde gözün mü var amına? Tabi tabi, teyze kafayı yakmış amına koyayım burada kala kala.
So.
Yemek bir şey var mı? Oo, sardalya. Su bile bulduk. Teyze ne konuştun ya? Tamam sal beni hadi ya.
Let me. That could help you find your.
Hiç umudum yok senden ama bakacağız. Tam bu Bozana konuşuyor sürekli. Bozana'yı hayatta tutmak için malzemeler bul diyor. Bu bölümün burada sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.